Gördüğünüz gibi andızı otumuz şu anda tomurcuğa döndü. Yakında da çiçek açmaya dönecek. Aslında ellerimiz katranlı olduğu için şu anda biraz kesmeye başladık. Gördüğünüz gibi kesinlikle dehşet bir şekilde bir iki dalda dahi katranlaşıyor ellerimiz. Bu otun tomurcuklu hali en harika hali aslında. Ama çiçek açmaya başladı. Tomurcuklu kesmememiz neden şu ana kadar kesinlikle hiçbir damla yağmur Akhisar ve bölgesine yağmadı. Tabii biz Akhisar'ın dağlarından topluyoruz. Akhisar'ın içinden veya kenarlarından değil. Akhisar'ın yüksek dağlarında gördüğünüz gibi.